Dert burada üzüm yemek değil, ne kadar bağcı varsa öldürmek, dövmek de değil yani.
Şimdi bunu karşılıklı dün de bu benzer ifadeleri sizler için kullandı İktidar Partisi sözcüsü. Yani aslında çok enteresan bir noktaya gidiyor tabii. Herkes aynı ifadeleri birbirine kullanıyor. Şöyle sorsam acaba
Ben onu kullandığını kullanmıyorum. Ben çok basit, bu gerçekliğe çok basit bir soru soruyorum. Cevabı da çok basit. Alevi açılımı da Kürt açılımıyla birlikte başlamadım. Daha önce başlamadım. Demediniz mi cemevlerini ibadethane edeceğiz?
ama Kürt sorununa ilişkin hani hiçbir şey yapmadı bu hükümet derseniz haksızlık etmiş olmaz mısınız? Pek çok adım atılmadı mı?
Haksızlık etmiş oluruz. Çok şey yaptı, geriye götürdü.
Geriye götür.
Geriye götürdü.
Yapmayın ama şimdi atılmış pek çok adım yok mu ortada?
Yapayım yani ben. Ne var mesela? Ne var? Söyleyin bana bir tane söyleyin.
Başta yayla yasağı, demokrasinin daha çok yerleşmesi, Kürtçe kaldırılması.
Yayla yasağı. Şimdi Şemdinli'ye gidebiliyor mu insanlar? Şimdi gidebiliyor musunuz? Şimdi Gever'e gidebiliyor musunuz? Ne farkı var şimdi bu yayla yasağı değil de sahra yasağı mı? Yani hadi devam et. Sor, sor söyleyeyim.
Buradan sormayacağım, şöyle soracağım öncelikle. Bunu belki daha çok iktidar partisiyle konuşmanız lazım. Size o görüntüler hiç rahatsız etmedi mi? Çünkü şunun için. Ben Bülent Arınç'ı Başbakan Yardımcısını ağırlamıştım biliyorsunuz.
Oradan da size sitemim var.
Şöyle, şunu da söyledi açıkça. Belki en çok tepki göstermesi gereken isimlerden birinin siz olduğunuzu ifade etti.
Ha.
Hakikaten hiç rahatsız etmedi mi o kucaklaşma görüntüleri sizi ve size tırnak içinde ifade ediyorum, entelektüel geveze suçlamasını yöneltti.
Sen ne biçim sanatçısın dedi.
Hı hı.
Bülent Arınç dönsün şuna bir baksın. 10 senedir iktidarda değiller.
Hı hı.
Bir tane sanatçı çıkarabilmişler mi? Bir tane. Hele söyle bana bir tane sanatçı ya bu adam da bizim dönemimizin mahsulü, hani biz çıkarttık anlamında değil. Bak işte buradan Neşvi Nema buldu. Bir tane böyle verecekleri bir isim var mı? Bal firmaları, inşaat firmaları. Bu dönemin özeti bu. Bal dünyası, bal deresi, bal küresi. Bir bunlar var. Bu dönemle anılacak. Bir de inşaat. İnşaat firmaları. Bilmem ne oğlu, paşa oğlu, kek oğlu, dayı oğlu, emmi oğlu. Bir de lantla bitenler, malla bitenler. İnsan haya eder, döner bir bakar lan biz ne yaptık? Sen ne biçim sanatçıymışsın? Sen bunun hakkını sen mi teslim edeceksin? Ayrıca insan biraz tutarlı olur. Senin iktidarın açılım yapılırken benim filmimi açılımda överek başlamış işi. Ayıptır bir şey. Sen ne biçim sanatçısın? Ben bu biçim sanatçıyım. Sizin anladığınız gibi devlet memuru sanatçısı değilim. Sanatçı barışın yanında durur. Ayrıca diyor ki bu Balçiçek Pamir de bu konuda Bülent Arınç'ın manipülasyonuyla konuştu.
Kürtçe medeni midir değil midir? Bunu adam 40 kere özür diledi.
Evet, onu açıkladı Bülent Arınç.
Ben oradan demedim ki o lafı. Bizi linç etmeye çağırdı Bülent Arınç. Halk bu vekillere ne yapacağını iyi bilir dedi. Otursun 5 dakika tefekkür etsin, ağlayacaksa bunu ağlasın. Ben ne biçim sanatçıyım? Ben bu biçim sanatçıyım hesabına gelirse. Öyle karşınızda memurunuz yok sizin. Alıp alıp kastrasyona uğrattığınız, alıp alıp memur ettiğiniz insanlara benzemem ben. Onun için onu bir kere Bülent Arınç'a sizin aynı programda iade etmek isterdim. Ardından şu dile bak. Aysel Hanım, özür dilerseniz sizi affederim. Niye la, sen kimsin ki? Neye affediyorsun? Kime affediyorsun? Zillullah fil alem misin sen? Ne demek affedermişim özür dilerse? Şu dile bak, şu yaklaşıma bak. Buradan bir tek barış sadır olmaz. Her şey sadır olur. Çünkü niye? Hiyerarşi kuruyor. Halka yok yani, halka yok. İnsaf dinin yarısıdır, vicdan dinin yarısıdır. Eşitlik dinin hepsidir. Göz hizasından konuşmuyor. Bir yerde, bir köşkte ben oturuyorum. Sen de özür dilersen ben de seni affedeceğim. Yok ya. Babayın azabıydı zaten.
Peki şimdi.